Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Kozmik Karınca ve Kozmik Team ile birlikte Severny bölgesine atlıyoruz. Şu anda custom maçtayız. 4 ve 96 şeklinde oynayacağız. Yoğun bir ghost bizi bekliyor olacak. Umarım güzel bir maç olur. Videoya geçmeden hemen önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Şöyle bir güzel bir silah be kardeşim. Kanka.
Silah yok. Silah yok. Silahsız kalmak istemiyorum ben ya. Abi bandaj mandaj ne var ne yok, her şeyi toplayın.
Ulan videoya girdim, son anda vazgeçtim videodan.
Niye ya?
Oğlum videoya giriyorum, adam arkada osuruyor, sıçıyor, bir şeyler yapıyor. Ahmet ne yapıyorsun oğlum?
Ahmet Strand. Ahmet'e Strand desene abi.
Allah Allah, adam da yayındayken bu odaya girip özellikle yatıyor oğlum.
<laughs>
Allah Allah. Yayını mı bekliyorsun ya?
He abi, ben sana bir şey söyleyeyim, o sana kışkırtma çekecekmiş, değişik değişik şeyler yapacakmış, öyle diyor.
Şu an kışkırdım yani. Şu an kamerayı alıp gelse kışkırdım yeterince.
Sana söyleyeyim, ispitledim. Oh, ispitledim. Aha kastı, gelen var.
Bu ev dolu.
Nere dolu?
Benim burası dolu.
Aa adamı gördüm, adamı gördüm.
Aynen.
Dur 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 dur, sakin ol. Şurada şurada, pencerede.
Araçtan çıkmıyor.
Bir saniye, bir saniye.
Ulan var ya, anında sana döndük ha.
Selamun aleyküm. Bir açılın abi.
Bir açın abi kafasını.
Göremiyorum. Göremiyorum. Ne yapıyorsun kanka?
Ne yapıyorsun kanka?
Şeye geç. Direksiyona geç.
Geçtim. Oha.
Arkada ses. İki kişi.
Ne oluyor lan?
İki kişi var burada.
Durdum burada. Oynayalım mı?
Sağda arkada kaldı.
Oynayalım oynayalım.
Oğlum bende acayip bir ping de var ya.
Pingim çıktı. 365'e çıktı benim.
Bende yok.
Şurada.
Okey.
Arkasında evi.
Oynadık.
Bomba atacak.
Buradaydı. Bir dakika.
Burada. Cem abi senin açın var. Oynadım önden. Biri daha var. Tek değil. Cem abiye koş. Cem abiye koş. Nerede abi info?
Burada burada.
Ha öldü mü?
Selamun aleyküm. Başka ne var ya? Tüm hepsini atsana. Oha. Lan ne oldu? Lan niye bitirdiniz? Lan İyi hadi gidelim.
Abi zaten öldürecektik ya.
Kanka kusura bakma, hadi gidiyoruz.
<laughs>
Zaten öldürecektik yani.
Belki öldürmezdik ya, anlaşabilseydik.
Ben anlaşabileceğimizi sanmıyorum abi. Ghost yani.
Abi ileriki evlerde tutuyor olabilirler.
Tutuluyor zaten ya. Shooting range falan dedim, orada tutuluyordur şu an. Bak görüyor musun?
Bize
Bak şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Şurada duracağız, onlar bize gelecekler.
Ben de diyorum.
Ne olmuş abi?
Niye o ya şey yayın yaptığım interneti kullanıyormuş da ben onu çıkarttım sanmıştım. Bütün cihazları iptal ettim. Ne oluyor lan?
Birini baydım. Rush atalım buraya. Burayı tutuyorlar. Bin araca, bin araca.
araçtayım.
Cem abi orada bir düşüğümüz var. Rushlayalım oraya.
Abi senin baygını çektiler Ferhat abi.
Ha öyle mi?
Bir baygın daha var. Orada iki takım falan var orada.
Okey. Bak şurası da doluydu. Şurası da doluydu.
Arkadan buggy gidiyor.
Şurası da dolu. Gördüm buggy'yi.
Abi turnuvada böyle bir şey olmuyor ya bu kadar.
Evet ya.
Gelsene arabana gel gel. Gelin abi. Atla atla.
Bekliyor değil mi orada?
İşte sıksa daha iyi olur. Daha böyle hareketli olur. En fazla. Hadi gidelim.
Ben Scar'ı aldım ya, buraya şey bıraktım.
Şu karşıdaki loot'a bir bakayım abi.
Bizon bıraktım. Kastı kastı kastı, gelen var. Gelen var.
Atlayın gidelim. Gelen çok yakınsa gerçi çatışalım, öyle gidelim.
Geldi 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 şurası. Sola geçiyor, sola geçiyor, şurayı alacak. Bak aldı.
Atlayın.
Ağaca çarptı, kaldı orada.
Ben uzağım. Bana sıkıyor. Cover'ım. Planör uçuyor ya.
Planör havada.
Planör patlayacak ha.
Patladı planör. Ya düştüm. Düştüm cover'ım. Berat. Adamlar çok açık. Şuradalar ya. Bir araç daha geldi, al işte. Çok güzel.
Aracı erittik abi.
Bir araç daha geldi. Bir araç daha geldi buraya.
Buradan çıkmamız lazım.
<coughs> Burası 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 bak, burası bak. Çok güzel.
Oo.
Sis atıp tutma. Size gerek yok. Size gerek yok.
Atla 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 atla.
Tut beni, tut beni.
Bilmiyorum.
Araç lastiklerini alın onların.
Abi dürbün yok ki.
Baygın. Sağ geldi, sağ. Sağ öldü mü direkt? Of ulan panik yaptım.
Al direkt öldü al. Aldı mı?
Çok güzelsiniz.
Tamam helal. Kaya baygın, kaya baygın.
Abi dürbünüm yok. Tamam buldum buldum buldum, dürbün buldum.
Baygın, baygın. Arabayı geçsin abi. Burada var gerçi de. Abi orayı basmamız lazım. Zor durumdalar.
Aynen, çok zor durumdalar da biz de çok iyi değiliz ya.
Oraya bakın abi. Ben gel benim, biri benimle gelsin. Siz buradan bakın hemen oraya. Arkasını alacağım. Arada kalacaklar. Bakıyor musunuz?
Tamam abi.
Bakıyoruz şu an.
Bakıyoruz abi.
Ama gördüm birini.
Tamam şimdi size açı verecekler. Ya size ya bize.
İki hit yedi, şu kayadalar.
Sen mi vuracaksın abi, vurayım mı?
Tam işaretim.
Vur vur vur.
Buggy'nin dibine yattı biri.
Buggy'yi patlat. Buggy'yi patlat abi.
Abi yatıyor adam, gözükmüyor. Gösterme.
Buggy'nin dibinde dedim ya.
Bekle.
Tamam, bayıldı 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 bayıldı. Aldım onu da aldım.
Kit var mı? Bende yok ki gerçi.
Attım abi.
Motor geliyor size.
Ya gelmesin artık bir şey ya. Bana bir tane daha kill geldi. Ha o şey köşedeki.
İyi çıktık, iyi çıktık.
Atayım abi ben sana.
Tamam okey. İyi çıktık ya evet abi. Bu ne ghost'tur ya. Ha bura dolu.
Ettiriyorumdur belki.
Bura doluyor.
Benzinlikte araç var.
Gazda da beklemezler ya herhalde.
Beklerler abi. <laughs> Emin ol beklerler.
Kimse gözükmüyor da beklerler abi.
Burada bile araç var abi, gözünü seveyim. Kastı. Aa sol tepe. Şurası dolu. Üstü açık.
Gördüm.
Uaz, Drive'a yok ederiz abi orayı. Sollu gidersen. Aynen. Aynen. Gidiyor, çıkıyor.
Burada.
HS body. HS body. HS body. O da bitti. Hepsi öldü abi.
O fren nasıl fren ama?
Abi çok iyiydi.
Arabayı patlatıyorum. Dur dur patlatıyorum.
Patlat patlat patlat.
Dur dur dur.
Asıl loot buradaydı. Yanlış yere baktınız ama siz şu an.
Tamam full şu an. Hadi gidelim.
Burada full ya. Burada komp var. Adamın lootuna bakmamışsınız ki bak. Full dikey komp.
Abi let's go. Let's go.
Bedran abi gel. Tam bu.
Geldik abi. Abi adamlar bizim lootumuzu tamamladılar.
Kit mi bırakıyoruz artık?
<laughs> Aynen, kit bırakıyoruz artık ya.
<laughs> Toki'nin çatısında adam var. Ayrıyetten de airdrop var. Fişek atmışlar.
Gördüm.
Tam airdrop'un yanında.
Gördüm adamı. İki kişiler.
Sezon 18 platin kademe kıyafeti var.
Bir ES bayıldı.
Çektim.
HS'si var. Hadi be. 3 kask vardı. Keşke kafaya vurmasaydım.
Hadi bir quick.
Soldan bakacak. Sol.
Baktı an quick yapıştırırım kafasına.
Kanka Quick'i bu şekilde çok zor atarsın. Quick sabit duran hedeflere atılıyor.
Yo buna da atarım. Aha böyle. Aha oğlum yemedi lan. Hadi bir kere daha. Hadi be.
<laughs>
Ben şov yapıyordum ha bu arada şimdi. O kill'i salmak istediğim için yoksa ya.
MK'yı alıyor musunuz?
<laughs> Hadi bak.
Yok. Aslında otomatik yapılabilir he. MK otomatik. Kapıyı niye kapatıyorsun şerefsiz?
<laughs> İşte o da bir şeydir yani.
Motor.
Aha.
Kulübede.
Ben gene quick deneyeceğim.
Tövbe estağfurullah.
Vazgeçtim.
Alan geliyor 10 saniye.
Alana gidelim. Bir bomba da ben deneyeceğim ya.
Ama şu an ne durum?
Kanka 4 kişiye böyle pikliyorsun ya. Helal olsun sana ya.
Helal olsun değil mi abi?
Vallahi Nobel ödülü.
En azından
Araçta bekliyorum. 200 metre alan geliyor şu anda.
Hadi gidelim.
Üst tepesini alırsak ölür.
6x var mıydı onlarda?
Bende var 6x. Atarım mı istersen?
Fazla mı?
Fazla. 3x yaptım ben onu.
Motora bindi.
Gördüm.
Gidecek. Ferhat abi onu yollamaman lazım.
Yollamayız. Yollamayız.
6'yı sana 3 vereyim.
Gel abi. Bıraktım buraya. Bu çocuğun da loot'u iyi bak. İyi olmasa göstermez öyle, piklemez.
Bir kaskı vardı ya.
Öyle mi?
Ha.
Abi o zaman ayrıyeten tebrik ediyorum ya. Aşağı evlerde planör var. Drop da var. Şu evler de dolu. Park etmişler. Ha, adam aşağıda bak, açıkta açıkta şurada. Bir tane body. Bir HS.
Basalım mı?
Şurada baydım. Kaldıracak iki kişilerdi. Yalnız adam hani. Bizim arkaya dikkat. Bizim arka gelirse biz burada patates ederler.
O evi mi basalım? AVM var.
Bence o evi basabiliriz ya.
AVM'si var.
AVM nerede? Gidip alalım. Araba geliyor karşıdan.
Adamda abi. AVM adamda. Şu evler de dolu. Oradan gidiyoruz.
Atla arabaya, atla arabaya, atla arabaya.
Öldüler. Ha, düştüler. Bindim.
Bayıldılar. Grozaları var yakında, dikkat edin.
Çok güzel bir fight.
Onlarda Groza varsa bizde de MK var.
Hadi bakayım.
O yüzden aldım ben onları.
Çok güzel bir şovla girdik. Oha. <laughs> Harbiden şov yaptık lan. Sisi tarıyorum. Ne oldu?
Evin içi dolu. Cem abi dikkat et.
Öldüler.
Tepede dolu, tepede dolu, dikkat et.
Abi AVM var, geçecek mi?
Geçeriz. Nerede? Şu kapı mı?
Burada burada. Tepe tarafımız dolu yalnız ha. Dikkat edin. Bak bak, fight yapıyorlar. Bizim aracı bak, araçtan uzak kalmayalım istersen. Hani konum değiştirebiliriz bir anda.
Biri getirsin abi o zaman aracı şöyle götümüzün dibine.
Aynen aynen.
Burada yine baygın verirse direkt.
Aa, şu evde, şu evde abi. Şuraya geçti. Aa, ona basıyor, oraya basıyorlar.
Çok kötü.
Buggy gidiyor.
Aa, aldım lan. Adamlar tek kaldıydı galiba, ben bitirdim. Burası dolu hala.
Bir kişi gideceğim.
Bilginiz olsun. Şu eve kafa dağıtıp temizleyebiliriz.
Tamam, alanda değil.
2 dakikamız var.
Abi Kankalar bir sakin olun. Biriniz işaretliyor watch out watch out diye bağırıyor.
Alana da gidebiliriz.
Biriniz başka bir şey diyor.
<laughs>
Bir saniye sakin olun. Daha 1,5 dakika var.
İşte 1,5 dakika içinde şu...
Şöyle bir olayı anlayalım. Tamam.
Bak şu ev dolu, tamam mı? Oraya basıp bitirip çıkabiliriz veya direkt alan ortasına oynayabiliriz. Infom budur.
Şu an bir yere basmayacağız artık. Şu an artık safe oynayacağız.
Tamam.
Kim nerede onu anlayalım. Ev dolu, okey.
Tamam tepeye çıkalım, adamların bize gelmesini bekleyelim o zaman. Niye bekliyoruz burada?
Aynen öyle bak.
Niye bekliyoruz burada? Gereksiz bekliyoruz.
İşte ev çıkacak, ev çıkacak.
He işte tepeye...
Evi buradan güzel tutarız ya. Dur bakayım. Onların arabası var.
Ama tepeye bizi çıkartmazlar, tepeye alırlarsa.
Abi tepede bizi bekler işte.
He aynen.
Ya biz tepeye gelin bir benimle.
<laughs> Tepeye gideceğiz. <laughs> Geldim.
Hayır hayır. Şimdi tepeye çıkmanın 4-5 tane yolu var yani.
Nasıl abi?
En soldan.
Seçenekler alalım.
En soldan çıkarsın, en sağdan çıkarsın.
5 tane dedin abi.
Tepe kocaman tepe. Tamam. En soldan, en sağdan, soldan sağdan, arkadan, en arkadan.
Aa adam. Lan adamı Abi adamı ezdin, ölmedi. Havada headshot attım o adama ben. Ezdiğin adama. <laughs> Eğim inmiyordu aşağı. Aa burada dolu. Kanka ne yapıyorsun? Herkes bir yerlere pusmuş.
Galiba maçı aldık ya.
Sıfır kayıpla aldık abi herhalde.
Ama şimdi sona kaldı bak. Bunlar uyanık oyuncular da olabilir ha.
Dur.
Öyle.
AVM'leri var.
Cem abi bir yerlere sıkıyor. Bir body yedi Cem abi o adam. Beyazlı. Göremiyorum. Şuraya geçti galiba.
Ben de bir body yedim. Gaz geliyor.
Buggy çıkıyor tepeye.
Sağımız var. Şurası, şurada bir yerde birileri var.
Tamam. Abi tepeye buggy'li çıkıyor.
Ya abi senin yatmana kalkmana.
Düştü düştü düştü. Aldım onu. Gaz dışı geliyor, gaz dışı geliyor.
Abi sol arka var.
Arkamız var, arkamız var.
Aynen arka. Ben arkaya bakıyorum.
Bayıldı bayıldı, aşağı bayıldı. Döndüm hemen tepeye.
Sağda var, solda var. Bana bir sis var mı abi?
Bekle Berat. Sisi attım.
Tamam. Adamları gördüm.
Info var mı?
Kaya arkası sağ ağaç.
Yalnız kanka bizim arkamız da var.
Sola sol da var abi.
Sol taraf aldı onu.
Benim kilimi çektiler diyorsun. Şurada bir yerde baymıştım ben. Tepeye tekrar çıkacağım biraz.
Git basıyorum.
Ya abi duydum.
Nereden?
Duydum.
Sisledim seni.
Şurada abi şurada ya. Ağacın dibi. Of Allah'ım ya.
Vurdum da dönemedim.
Aldım bunu, aldım bunu.
Tamam. Gel bana.
Çok güzel, tuttum seni. Bize bir sis atın.
Oyun bitti ya. Kadar artık o kadar telaşa gerek yok.
İki kişi kaldı abi.
Olsun abi.
Aa, alan dışı geliyor.
Şu geriye atlayamadım ya.
Biri de alanda kalmış, diğeri de alan dışıymış. Bitti abi. Uf.
Elinize sağlık.
Ben gerildim ya.
Ben de geriliyorum ya. Oyun geriyor abi. Gerici oyun.
Evet arkadaşlar, çok güzel maçtı. Acayip keyif aldım. Bayağı bir ghost vardı. Bu ghostlara rağmen çok tatlı fightlar çıkarttık. O fightların içinden çıkabildik ve hiç kayıp vermedik. Çok güzeldi. Toplamda da 14, 5, 19, 4 daha 23, 8 daha 31 kill aldık. Bence gayet güzeldi dediğim gibi. Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.